Evet arkadaşlar. Kuduz bir kedi tespiti yapıldı. Şu bakın kedi kuduz. Ve kovalıyor yani. Bakın gelişine bakın. Kafasını sağa sol yapıyor. Gelme. Allah. Bakın. Allah. Kovalıyor. Yani işin şeyi yok, şakası yok arkadaşlar. Hırlıyor resmen. Kedi hırlıyor. Kedi hırlıyor. Bakın gene geldi. Ağzından salyalar akıyor. Tarım İlçe Müdürlüğü'nü aradım. Cevap vermediler. Allah Allah. Hayvan resmen beni kovalıyor ya. Gelmesene arkadaşım. Gelme lan. Oğlum. Kafasını da sağa sola sallıyor yürürken. Allah Allah. Hayvan beni kovalıyor gördüğünüz gibi. Peşimi bırakmıyor. Allah. <laughs> Hırlama sesi buralara kadar geliyor arkadaşlar. Artık yoruldum. Gene geldi. Allah. Ya arkadaşım. Vallahi kendimizi ısıttıracağız bir tane video yüzünden. Aramıza bir duvar koyduk. Pis, pis, pis. Allah! Ne yapıyorsun ya?
Allah, nereye gitti?